Şimdi zorbalığa müdahale demek e, noktasına geldiğimizde tekrar bu iki görseli paylaşmak istedim ki e, bunun aslında sonsuz kombinasyonu olabileceğini e, vurgulamak adına. E, şimdi çok farklı e, özelliklerin oluşturduğu riskler ve çok farklı unsurların etkileşiminde bulunan bir okul, sınıf, çocuk bağlamı var. Dolayısıyla zorbalığa müdahalenin de pek çok farklı uyarlama gerektiren e, duruma özgü olması e, gereken bir şey olduğunu söylemek lazım. Yani bir zorbalığa müdahale paketinin bir yerden alınıp diğer yere olduğu gibi uyarlanmasının sorunları olabileceğini düşünüyorum. Mutlaka ortama özgü desenlenmesi gerekiyor. Öncelikle bunu söylemek isterim. Ve e, olumlu davranışsal destekle ilgili e, konuşmaya başlamak istiyorum ki e, nasıl bir bakış açısıyla zorbalığa müdahaleyi desenleyeceğiz ve yürüteceğiz ortaya çıksın diye. Olumlu davranışsal destek dediğimiz yaklaşım bireyin olumlu davranışlarını geliştirmek, bireye yeni davranışlar kazandırmak için uygulamalı davranış analizi ilkelerini kullanan, yaşam kalitesini arttırmayı ve problem davranışları azaltmayı amaçlayan bir model. Bu modelde e, çevreyi desenlemek, çevreyi değiştirmek de e, söz konusu. Şimdi tanımda yer alan olumlu davranış, bireyin iş, toplum ve aile ortamlarındaki e, başarısını ve sosyal doyumunu arttıran becerilerin tümünü e, kapsar. Destekse olumlu davranışları öğreten, güçlendiren, geliştiren uygulamaları ve olumlu davranışları sergileme olasılıklarını arttıran sistem değişikliklerini e, içerir. Şimdi neden olumlu davranışsal destek akran zorbalığına e, müdahalede? Çünkü şu bireylerin tek olarak görülsün istiyorum. E, bu bireylerin kabulüne ilişkin şeyler konuşacağız demiştik ve bunu yapabilmek için de aslında benim hem fiziksel çevreyi hem de sosyal çevreyi desenlemem ve değiştirmem gerekiyor. Yani öğrencilerime bireye saygı duymayı öğretmeden e, akran zorbalığına müdahaleye giriştiğimde ve sadece bir e, risk altında olma durumu nedeniyle zorbalığa uğrayan çocuğun durumunu çözmek çok çok zor. E, hatta nasıl diyelim, palyatif çözümler oluyor. Yani anlık olarak durumu yapma oğlum diyerek durdurduğumuz ama aslında e, ben arkamı döndüğümde tekrar edecek şeyler e, olarak görüyoruz bu sefer. Şimdi olumlu davranışsal desteğin bazı temel özelliklerinden bahsetmek lazım. E, hedef bireyin yaşam biçimini değiştirmek ve yaşam kalitesini arttırmak. E, bu noktada da e, bir diğer ikinci e, önemli amacı da problem davranışları azaltmak ve ortadan kaldırmak. Peki olumlu davranışsal desteği diğer e, müdahalelerden ayıran şeyler neler? Çoklu teorik bakış açısı, normalleştirme, bütünleştirme. Yani nedir bu normalleştirme, bütünleştirme? Esasında bütün bireylerin o okul ortamı, o eğitim ortamı içerisinde eşit haklara sahip olduğunu ve eşit öğrenme imkanlarına sahip olması gerektiğini savunmak diye.
özetleyebiliriz. Bireysellik dediğimiz şey her bireyin farklı olduğu ve her birine farklı uyarlamaların, desenlemelerin yapılması gerekebileceğini bilmek. Önlemeye odaklanma, e, bu da fark yaratan durumlardan bir tanesi. Problemi ortaya çıktıktan sonra değil de ortaya çıkmadan çözmek. Yani mümkünse oluşmasın, çünkü oluştuktan sonra çözmek çok daha karmaşık bir şey. Eğer ben oluşmasını önlersem işler daha yolunda gider diye bakmak. Sistem değişikliği ve çok bileşenli müdahale. Ee, var olan sistem eğer ki problemlerin çözümüne yetiyorsa ve problemlerin oluşmasını önlüyorsa o zaman zaten konuşacak bir şey olmaz gibi de bakabiliyoruz. Yani belli ki var olan sistemde bazı problemler var ve ya da e, var olan e, sistemin unsurları bu problemleri çözmeye yetmiyor. Bu noktada bir güncelleme, bir düzenleme yapmak lazım. E, bilimsel dayanaklı uygulamaları içerisinde barındırma, e, mutlaka yapılacak her şeyin bir kanıta dayalı e, yanı olması bizim için önemlidir. Sosyal geçerlik, yapılacak çalışmaların e, yadırgatmaması, yani kimseye farklı, tuhaf, zorlayıcı gelmemesi, kişilerin kabul edebilir olması, e, tüm ilgili kişilerin aktif katılımı, bu da fark yaratan unsurlardan bir tanesi. E, bütün paydaşların e, sürece dahil olması önemli ki kalıcı ve gerçek bir müdahale olabilsin. Yaşam tarzının geniş kapsamlı olarak değiştirilmesi ve bu bağlamda da yine yaşam kalitesinin e, arttırılması. Şimdi e, bu çok geniş bir konu olsa da kısaca değinmek isterim. Olumlu davranışsal destek üç aşamalı bir müdahale. Birinci, ikinci ve üçüncü aşamalardan oluşuyor. E, birinci aşama aslında okulun tüm öğrencilerini içerir. E, ancak yüzde sekseninde e, gerekli etkileri yapar diye e, düşünüyoruz. Ne var peki birinci aşamada? Evrensel düzeyde diyoruz buna. Tüm öğrenciler için okul genelinde destek sistemleri kurarız bu aşamada. Bütün öğrencileri kapsayan belli kurallar ve bu kurallara uyan öğrencilerin karşılaşacağı pekiştirme sistemleri söz konusudur. Tabii bütün bunların öğrencilere tanıtılması da vardır birinci aşamada. İkinci aşama, bu sistemden yeterli yanıtı alamadığımız, bu sisteme rağmen problemleri çözülmeyen yüzde on beşlik yaklaşık bir grup için sınıf içinde veya daha küçük gruplarda daha yoğun, daha özel müdahalelerin yapıldığı bir aşamadır. Üçüncü aşama ise bu e, ikinci düzey müdahaleden gerekli yanıtı alamamış öğrencilerin yer aldığı, birebir çalışmaların yapıldığı, birebir müdahalelerin planlandığı bir aşamadır. Esasında zorbalığa e, karşı müdahale için büyük ölçüde birinci düzey müdahaleler e, ama gerek olduğunda da ikinci düzey müdahaleler büyük ölçüde yeterli olacaktır gibi bir ön e, görüde bulunmak mümkün.
Şimdi e, bu olumlu davranışsal destek ve zorbalıkla ilgili konuştuğumuz şeyleri aklımızda bulundurarak e, peki neler yapabiliriz diye e, bakmaya başlayalım. Öncelikle okulun tüm bölümlerinde öğrencilerden beklenen olumlu davranışların belirlenmesi ve bu davranışların olumlu örneklerle yazılı hale getirilmesi, öğrencilere e, öğretilmesi gerekiyor. E, şimdi sıklıkla e, öğretmenlerimizin sınıf kuralları belirleme, okul kuralları belirleme gibi davranışları olduğunu biliyoruz. Ancak burada bazı öneriler var. E, mesela okul geneli kuralların beşten fazla olmaması gibi. E, çok fazla kural demek bazı şeylerin göz ardı edilebilmesi demek. Dolayısıyla az, öz ve etkili kuralları seçmek bizim için e, çok kritik. O noktada olabildiğince az, olabildiğince kuşatıcı ve olumlu ifadelerle e, yazılması. Mesela koridorda koşma, koşmadan yürü, hızlı davranma gibi ifadeler bizim için kabul edilebilir değil. Bu noktada sakince yürü gibi e, daha olumlu bir dille e, kuralın yazılması kritik. Yine öğrencilere öğretilen olumlu e, davranışların e, hatırlatıcı görsellerinin bulunması. Tamam, öğrettik. Öğrenciye koridorda koşma ana fikrini sakince yürü e, mesajıyla verdik. Bunun önemini anlattık ama bunu hatırlatmamız da lazım. E, çünkü bunu unutabilir. Yani öğrencinin e, o akran etkileşimi, akademik etkileşim içerisinde bunları unutma ihtimali de olduğu için bazı görsellerle bu kuralları hatırlatmak e, isteriz. E, birazdan örneklerinden bahsedeceğim, örneklerini paylaşacağım. Öğrencilerin olumlu davranışlar sergilediğinde pekiştireç elde edeceği sınıf ve okul genelinde pekiştirme sistemlerinin kurulması. Şimdi e, bu nedir? Biz şöyle düşünüyoruz. Görülmeyen davranış, pekiştirilmeyen davranış söner. Etkisi azalır. Daha seyrek görülmeye başlar. Bu noktada e, öğrencilerimizin yaptığı olumlu davranışları bu onun görevi deyip geçmek istemeyiz sıklıkla. O davranışı görmek, adlandırmak ve pekiştirmek isteriz. Bu noktada bazen şöyle ifadeler olabiliyor. Öğrenciyi dış odaklı yaparız. Öğrencinin iç motivasyonunun önemini ortadan kaldırırız eğer sürekli pekiştirirsek veya dışarıda pekiştirme mi var? Neden pekiştirelim? Buna enerji nasıl ayıralım gibi bazı eleştirilerle karşılaşabiliyoruz. Bu noktada şöyle söylemek isterim. Biz yetişkinlerin hayatında da pekiştirme esasında hala baskın ve e, başat bir e, unsur. Neden? E, bizler çalıştığımız işler karşısında ücret alıyoruz, maaş alıyoruz ve bu maaş aslında teknik bağlamda dönüştürülebilir sembol pekiştireçtir. Para tek başına bir şey ifade etmez ama dönüşebildiği nesneler itibariyle değerlidir. Dolayısıyla biz yetişkinlerin hayatında bile var olan pekiştirecin çocuklardan esirgenmesi de e, çok olası değil, çok makul değil. Bu noktada E, öğretmenlerimiz e, bir dış motivasyon odaklı çocuk e, oluşturmak gibi bir kaygıya kapılmadan pekiştireç kullanabilir. Bizler zaten pekiştirecin e, duruma özgü, yaşa özgü, yaşa uygun olması ve belli aralıklarla da silikleştirilmesi konusunda e, planlamalarımızı yapıyoruz yine. E, bu noktada mutlaka bir pekiştirme sistemi olmalı. Neler olabilirden bahsedeceğiz. Bahsetmeye çalışacağım. Çok geniş konular ama birkaç pratik öneri sunmaya çalışacağım en azından. Tüm okula zorbalık fark, e, hakkında farkındalık eğitimleri verilmesi. Bu nedir? Şimdi nasıl ki öğretmenler, ebeveynler zorbalıkla ilgili kavramları karıştırabiliyorsa çocuklar da karıştırabiliyor. Şakalaşıyoruz diyebiliyor veya gerçekten şakalaştığını düşünebiliyor ama aslında o tam anlamıyla bir zorbalık olabiliyor. Bu noktada zorbalığın ne olduğu bütün okul bileşenlerine tanıtılmalı, öğrencilerden başlanarak. Yine zorbalığa maruz kalan öğrenci için basit bazı stratejiler işe koşulmalı. Nedir bunlar? Önce görmezden gel. Çünkü pekiştirmezsen gör, yok olur diye düşünüyoruz. Sonra yer değiştir. Eğer o işe yaramazsa e, sınıftaysan kantine git, koridora çık, bahçeye çık gibi. O da işe yaramaz, devam ederse bir yetişkine bildir şeklinde bazı basit stratejilerle e, zorbalık davranışlarını kontrol altına alabiliyoruz. Şimdi e, hani pekiştirme sistemleri demiştim. E, tekrar belirtmek isterim ki e, genişçe konular bunlar ama e, hızlıca örnek de vermek istiyorum. O noktada Marble Jar, bilye kavanozu e, diye adlandırabileceğimiz bir uygulamadan bahsetmek isterim. Bu uygulama resimde gördüğünüz gibi bir kavanoz, cam veya plastik olabilir fark etmez ve bilyelerle aslında e, yapılan bir e, uygulama. Nedir bu? Grup odaklı bir pekiştirme sistemi aslında. Belli sınıf kuralları belirleriz ve sınıfımıza böyle bir kavanoz alırız. Öğretmenin de e, çantasında, cebinde, öğrencilerin erişemeyeceği bir yerde e, bilyeleri vardır. Sınıf kurallarına uygun davranışlar sergilendiğinde öğretmen davranışı tanımlayarak kavanoza bilye atar. Ve sınıf kurallarının dışında davranışlar sergilendiğinde de öğretmen yine uygunsuz davranışı tanımlayarak kavanozdan bilye alır. Şimdi e, peki bilyelerin ne önemi var? Bir çizgi koyarız biz kavanozun ortasına ve üstüne veya sadece üstüne fark etmez. Deriz ki buraya eriştiğinizde bir ödül alacaksınız. Bu ödülü de çocuklara belirletiriz. Yani e, belli davranışsal e, hedefleri yerine getiren çocuklar ödül alır ve o ödüller belli bir miktara erdiğinde e, bir şeye dönüşür. Neye dönüşür? Atıyorum bir e, okulda öğretmenle öğle yemeği yeme etkinliği olabilir veya işte hafta sonu sinemaya gitme olabilir. Bunlar yine okulun imkanları, öğretmenlerin imkanlarına göre değişebilecek şeyler. Tabii bu sisteme zorbalıkla ilgili kuralları entegre etmek de inanılmaz kolay. Yani e, herhangi bir zorbaca davranış görüldüğünde bilye alınması, e, yardımlaşma görüldüğünde bilye sunulması gibi e, şeyler eklediğimizde bu sefer ne elde ediyoruz biz? E, öğrencilerin e, bütüncül olarak e, sistemi olumluya doğru yönlendirmeye başladığını görüyoruz. O noktada bu da e, önemli araçlarımızdan bir tanesi. Daha detaylı okuma için ben bir kaynak önereceğim. E, davranış inceleme formu bu nedir? E, bütün bu olumlu yaklaşımlara, bilye kavanozu uygulamasına rağmen problemleri kontrol edemediğimde ne yapacağım peki? Yani e, alıyorum e, bilyeleri ama problemler devam ediyor. O zaman diyoruz ki bir davranış inceleme formu dolduralım. Bu formu rehber öğretmene teslim edelim. Rehber öğretmen belirli periyotlarla sınıf rehber öğretmeniyle yapacağı görüşmelerde bu e, davranış inceleme formunu e, sınıf rehber öğretmenine versin. Peki bu formu ne yapacağız? Sınıf toplantıları dediğimiz e, görüşmelerde bu formu da konuşacağız. Sadece bu formu mu konuşacağız? Hayır. Formu şu bağlamda konuşuyoruz. Bu sorun neden oluştu? Bu sorunun oluşmaması için ne yapılabilirdi? Bu sorun nasıl çözülebilirdi? Ve bu sorunun bir daha oluşmaması için e, ne yapılabilir gibi konuları e, ele alıyoruz esasında sınıf toplantısında. E, ancak bir de bu belirlediğimiz kuralların hatırlatılması ve öğrencilere empati eğitimlerinin verilmesi, e, sınıftaki lokal bazı problemlerin tanınması ve ufak girişimlerle çözülebilmesi için öğretmen-öğrenci etkileşimini kurma noktasında da kritik. Özel bir şey değil, öğretmenin derse girer gibi girmesi ama belli temalar etrafında sınıfla sohbet etmesi aslında. E, ayda bir olabilir, on beş günde bir olabilir, on günde bir olabilir. E, duruma göre değişebilir. Müfredata ve e, var olan imkanlara göre düzenlenebilir. Alan yazında bununla ilgili de yine çok güçlü öneriler e, bulunuyor. Sınıfın neden peki zorbalıkla ilişkisi ne hocam bütün bunların diyecek olursanız, sınıfın iç dinamikleri ne kadar olumluysa zorbalığın orada tutulması o kadar güçleşir. Şimdi e, bütün bu üç basit e, müdahale sınıftaki öğrencileri biz olumlu davranırsak başımıza güzel şeyler gelecek mesajına modluyor. E, bu nedenle de zorbalık gibi e, davranışların sınıfta tutunması güçleşiyor. Oldukça kritik bir bileşen. Evet, mesela başka neler yapalım zorbalığa müdahale konusunda? Sınıf içi zorbalığı ortadan kaldıracak fiziksel müdahalelere odaklanalım. Oturma düzeni gibi. Yani bazen e, ben doktora tezimde de e, bunu gözlemlemiştim. E, birbiriyle zorba kurban ilişkisi olan öğrenciler arkalı önlü veya yan yana oturabiliyor. Ee, öğretmen bunu fark edemeyebiliyor elbette ama dışarıdan gözlemci olarak sınıfta bulunduğunuzda bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu gibi bazı bariz şeylerin ortadan kaldırılması da yine çok ciddi etkiler yapabiliyor.
E, zorbalık önleme ekibi kurulması. İçinde aile, öğrenci, öğretmen, yönetici ve personelden temsilcilerin olması kritik. Neden? Çünkü zorbalık e, yayılmacı ve bütüncül bir şey. Dolayısıyla bütün paydaşlarla beraber konuyu ele almak ve müdahale etmek durumundayız. Sadece öğretmenlerin yapacağı, sadece yöneticilerin yapacağı bir şeyle çözülmez. E, bu noktada bütün paydaşları içeren bir ekip kurulmalı ve ekip belli periyotlarla toplanarak durumun ne olduğunu konuşmalı. Güvenli okul ikliminin oluşturulması, işte kurallar ve pekiştirme sistemleri, O D D e, bunu çok rahat sağlayabiliyor. Kısmen bahsetmeye çalıştım. Yine detaylı okuma için kaynak önerisi yapacağım. Okulda en çok zorbalık yaşanan yerlerin belirlenmesi ve oralarda yetişkin denetiminin e, kurulması. Alan yazım bize yetişkin gözetiminde zorbalık davranışının azaldığını söylüyor. Dolayısıyla e, bariz olarak e, zorbalığın sıklaştığı mekanları tespit edebilirsek biz, oralardaki yetişkin denetimini, gözetimini arttırarak da okul genelindeki problemleri azaltabiliriz. Zorbalık karşıtı izlerlik sözleşmesi, görseline yer vereceğim, üzerinde orada konuşuruz diye düşünüyorum. İzleyicileri zorbalığı durdurma konusunda motive etmek, bu konuda ne yapabileceklerini öğretmek. Şimdi bu çok e, basit ama inanılmaz etkili bir sistem. E, şöyle düşünelim, bir sınıfta iki zorba, iki kurban var ve sınıf mevcudu otuz kişi, yaklaşık yirmi altı kişi zorbalığın dışında, ne zorba ne kurban. Şimdi eğer isterse bu yirmi altı kişi rahatlıkla bu durumu durdurabilir. Yani fiziksel müdahaleden bahsetmiyorum ama işte kitlelerin gücü e, denilen bir durum var ya, o yirmi altı kişilik grubun elbette ki iki e, zorba, iki kurban arasındaki olumsuz etkileşimi durdurma gücü var. Benim yapmak istediğim şey şu: öğrencilerime olumsuz bir şey gördüklerinde bunu görmezden gelmemelerini söylemek. E, buna çocukları motive etmek çok kolay e, ve onlara şunu söyleyeceğiz. Böyle bir şey gördüğünde kendin müdahale etmeye çekiniyorsan hemen bir başka arkadaşının yanına git ve de ki bak şu şöyle yapıyor. Ona bunu dur- durmasını söylemeliyiz. Hadi benimle gel gidelim ve ona bu yaptığın doğru değil diyelim. Ee, bunu öğrettiğimizde bir yerden sonra gerçekten sınıf buna dönüşüyor. Yani e, izleyiciler e, çünkü neden dönüşüyor? Sınıfımda pekiştirme sistemleri var. Daha sonra ben sınıf toplantısında böyle bir şey olduğunu, zorbalığın bu şekilde durdurulduğunu öğrendiğimde öğrencilerime ödül de verebiliyorum. E, dolayısıyla çocuklar e, yaptıkları iyi davranışın karşılığını da aldıkları için veya e, zorba, yani kurbanın teşekkürünü alarak da iyi davranışın karşılığını aldıkları için bunu yapmaya e, devam ediyorlar. Bu noktada izleyicileri harekete geçirmek zorbalığa müdahalenin çok temel ve çok güçlü bir paydaşı, parçası. E, ve tüm öğrencilerle empati çalışması yapmak. Neden? E, zorbaya kendisine bu zorbalık yapılsa ne hissedeceğinin anlatılabilmesi. Tabii bunu e, sınıf içinde değil ama bütün sınıfı kuşatan empati etkinlikleri yaparak E, şunu anlatmak istiyoruz aslında. Birine bir şey söylemeden önce o şey sana söylense nasıl hissedersin? Bunu bir tespit et. Ondan sonra harekete geç mesajı e, veriyoruz. Evet, şimdi bu e, zorbalık karşıtı sözleşmeyi görüyorsunuz. Şimdi bu sözleşmede e, yine benim doktora tezimden e, bir örnek. Akran zorbalığının tanımı, akran zorbalığına örnek davranışlar var ve şöyle bir şey yazıyor. Ben e, Uğur Yassıbaş olarak yukarıdaki örnekleri ve tanımı verilen akran zorbalığının karşısında duracağım. Yukarıda örnek olarak verilen davranışları herhangi bir arkadaşıma karşı herhangi bir nedenle sergilemeyeceğim. Bir arkadaşımın zorbalığa uğradığını gördüğümde zorbaya durmasını söyleyeceğim. Eğer zorba olumsuz davranışlarını sürdürürse bu durumu bir yetişkine bildireceğim. Şimdi peki ödülü ne bu sözleşmenin? Hep diyoruz ya bir pekiştirme sistemi olmalı. O da şu. Yapılan bu sözleşme her iki haftada bir değerlendirilecek. Eğer kimse sözleşmeyi ihmal etmediyse her on günde bir sınıf on adet pompon kazanacak. Buradaki pompon aslında e, bilye. E, biz bilyenin e, çeşitli riskler oluşturabileceğini düşünerek pompona çevirmiştik. O tüylü e, yuvarlaklar. Onu kullanmıştık. E, sözleşme iki hafta içerisinde dörtten fazla ihlal edilirse sınıf ödül kazanamayacak. Dörde kadar olan sözleşme ihlallerinde her ihlal için bir pompon alınacak gibi e, bir sistem kurduk. Bunu öğrencilere imzalattık, topladık. Ayrıca bunu A üçe basıp e, sınıf kitaplığında da sergiledik. Yani bütün öğrenciler de oraya yine imza attı e, ve orada bunu sergiledik. Çok da e, net bir biçimde sınıf toplantılarında, öğretmenlerle yaptığımız toplantılarda, O D D ekip toplantılarında bunun kontrolünü yaptık ve inanılmaz güçlü etkiler gördük. Yine e, olumlu davranışların hatırlatıcıları olsun demiştik. Olumlu davranışlara ilişkin görsel hatırlatıcılar nedir? İşte arkadaşlarını olduğu gibi kabul et, anlayış göster. Şimdi bireysel farklılıklara vurgu yaptık, bireysel farklılıkları e, anlattık, söyledik ama bunu sürekli sürekli e, ısıtıp çocukların önüne de getirmemiz gerekiyor. Bu noktada böyle e, mesaj içeriyor diyebileceğimiz şık görselleri e, çocuklara paylaşmak, okul içerisinde, sınıf içerisinde bu görselleri yerleştirmek e, yardımcı olabiliyor. Selam ver, yardım et, teşekkür et. E, çok temel bazı davranışlar. Günaydın de, merhaba de, yardıma ihtiyacı var mı diye sor, gerekiyorsa yardım et, sana iyi bir şey yapıldığında da teşekkür et gibi kuralları e, anlatabilmek için yaptığımız öğretime ek olarak bu tarz bir görsel de hazırlayıp kullanmıştık. Zorbalıkla ilgili özellikle e, bir miktar e, antipatik bir görsel seçtik. E, teller ve onun arkasında bir çocuk. Lakap takmak, alay etmek, oyunlara almamak, konuşmamak, hakkında yalan söylemek, eşyalarına zarar vermek, can yakmak zorbalıktır. Zorba olma, kanka ol. Bu da Cartoon Network'ün zorbalık karşıtı bir politikası, bir müdahalesi var. E, tabii onlar bunu kamuya açık yayınladıkları için oradaki sloganı biz de okulumuzda kullanmıştık. Zorba olma, kanka ol. E, hatta yine e, Cartoon Network e, zorba olma, kanka ol yazdığınızda çeşitli videolar ve içeriklerle de e, karşılaşabiliyoruz. Onlar da bu e, müdahale sistemine rahatlıkla entegre edilebilir. Ee, yine zorbalığa dur de, zorbalığa, zorbalığı bildir, sen de kahraman ol gibi bu e, az önce görseline yer verdiğim zorbalık karşıtı sözleşmeyi imzaladıktan sonra e, sınıflarımızın kapısına e, bu görselleri asmıştık. Ben bir ortaokulda bu çalışmayı yaptım. E, inanın hani sekizinci sınıf öğrencileri bile bu tarz şeylerden e, hoşlanıyor. Yani büyükler görece olarak evet, ama özellikle beş, altı, yedide çok işe yarıyor. sekizde bile hiçbir rahatsızlık oluşmuyor. Tabii düzey liseye indiğinde, çıktığında veya ilkokula indiğinde uyarlama yapmak gerekir ama ortaokul düzeyinde bu materyallerle herhangi bir uyum sorunu yaşamamıştık. Peki, zorbalığa müdahaleyi zorlaştıran, hatta sıklıkla başarısız kılan etmenler neler? Şimdi zorbalığa müdahalenin büyük ölçüde nasıl diyelim, tam sonuç veremeyen bir şey olduğunu alan yazım bize söylüyor. Zorbalığa müdahalede başarısızlık oranları yüksek. Neden? Şimdi bir, zorbalığı net olarak tespit edemedi, edemiyoruz. Çatışmayla karıştırıyoruz, şakayla karıştırıyoruz veya buna karışmamak lazım, akranlar arasında olur böyle şeyler gibi bir düşünceye sahip olabiliyoruz. Bunun sonucunda da zorbalığa müdahale elbette ki güçleşiyor. Yetişkinin zorbalığı yaşa özgü, kendinden düzelecek bir durum olarak algılaması ve müdahaleyi gerekli görmemesi. Bu da çok yine az önce söylediğim gibi temel bir engel. Zorbalığa karşı sıfır tolerans yaklaşımının yan etkisi olarak zorbalığın artışı veya sürmesi. Şimdi e, bu da ilginç ama aslında çok mantıklı. E, zorbalığa karşı sıfır tolerans e, aslında zorbalığı her yerde, her görülen yerde uyarmak ve cezalandırmak odaklı bir sistem. E, ama ters tepiyor sıklıkla. Neden? Çünkü zorba öğrencide şöyle bir şey e, gelişebiliyor. Hocalar e, benle uğraşıyor. Ben o kadar güçlü ve o kadar e, değişik özellikleri olan biriyim ki bütün hocalar bana takmış. Bütün hocalar beni uyarıyor, bana bağırıyor e, gibi. Şimdi bu aslında istemediğimiz bir şeye dönüşüyor. Çocuk buradan kendine bir kişilik devşiriyor. Yani ben öyle zor şeyler yapıyorum ki herkes beni uyarıyor ama yine de yapmaya devam ediyorum gibi bir motivasyon elde edebiliyor. Dolayısıyla bu sıfır tolerans yaklaşımları e, pek istendik etkiler vermiyor bize.
E, zorbalığa tepki olarak ceza kullanımı, e, uyarma, azarlama, aile görüşmesi yapma, müdür müdür yardımcısına yollama. Eğer ki bunlar e, zorbalığı çözüyor olsaydı esasında bugün zorbalığı konuşmuyor olurduk e, dünya genelinde de. Ya o noktada bunların cezalandırmanın bir önemi olmadığını, bir etkisi olmadığını, hatta yukarıdaki maddede olduğu gibi artışa bile yol açabildiğini e, biliyoruz. E, bu nedenle e, zorbalığı cezalandırmak yerine olumluyu ödüllendirip e, zorbalığa uğrayanı koruyarak zorbayı yok oluşa bırakmak, zorbalık davranışını yok oluşa bırakmak daha sağlıklı. Yani önce işte o bahsettiğimiz kurallar ve görseller ve pekiştireçlerle olumlu bir bütün kuracağız. Ardından olumluyu pekiştireceğiz. Ee, zaten kötü olan kendiliğinden azalacak, sistemde tutunacak yer bulamayacak. Yani esas sağlıklı yaklaşım bu. Ee, tabii bir de tüm personelin zorbalığa aynı şekilde bakması, aynı şekilde müdahalede bulunması durumu e, söz konusu. Yine zorbalık karşıtı müdahalenin sürekliliğinin e, sağlanmaması da zorbalığa müdahaleyi zorlaştıran, başarısız kılan etmenler. Yani hadi bir şey yapalım, bir farkındalık e, sunumu yapalım öğrencilere, sonra bir hafta on gün takip edelim e, ve bırakalım olduğunda da olmuyor. Yine bunun e, aslında yıllarca sürebilecek bir şekilde desenlenmesi gerekiyor. Çünkü e, problemler bir anda gelişmiyor, bir anda e, artmıyor. Dolayısıyla bir anda da ortadan kalkmayacak. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız var. E, bu noktada da bu unsurlar zorbalığa müdahaleyi zorlaştıran, başarısız kılan etmenlerin başında geliyor.